Başkanım, canlı yayındayız da Ali amca ile ilgili sevilen bir insan, hizmet etmiş şoför olarak.
Allah rahmet eylesin. Her fani ölümü tadacak biliyoruz. Her nefis ölümü tadacak diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla bu dünya gelip geçici bir dünya. Önemli olan bu dünyada hoş bir sada bırakmak, güzellikler bırakmak. Ali amca da bunu bıraktı diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür
Herkesin gönlüne girmiş, herkes tarafından sevilen, namı diğer Gazali.
Evet, evet.
Evet, Gazali. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına, sevenlerine sabırlar diliyorum.
Sağ ol başkanım.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ya çocuğun yiyesi yok, niye zorluyorsun? Niye o zevkli olan işi işkence haline getiriyorsun? Bırak da çocuk acıksın ki yediğinden zevk alsın çocuk. Bunu bile bir noktaya kadar götüremiyoruz, biz onun kararını veriyoruz. Bu yemesi.